Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun romantik karelerini sizlere özel olarak topladık arkadaşlar. Beğenirsiniz, daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım beğenmişsinizdir değerli izleyicilerim. Videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar.